Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda iki boyutlu çizimlerde Altınoğlu örneğimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi New deyip part ortamına gelerek bir sketch açıyorum ön düzlemde, front plane'de. Öncelikle kendimize center line ile yardım çizgiler oluşturuyorum arkadaşlar. Orijinden geçen. Bir tane de yatayda oluşturuyorum arkadaşlar. Siyah olduğu için çakışık olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle iç içe geçmiş iki tane dairemiz var. Bunları çiziyorum. Küçük olan dairemin çapı 18, büyük olan dairemin çapı ise 34 mm. Şu görmüş olduğumuz dikey eksenimizin üzerinde bir tane slot var. Slotumuzu oluşturuyorum arkadaşlar. Slotumuzun üzerine bulunan dairenin yarıçapı 4 mm ve boyutu 27 mm olacak arkadaşlar. Ve slotumuzun alttaki daire merkezi ile orijinimizin arasındaki ölçümüz 33 mm olacak. Ve bir daire daha çiziyorum arkadaşlar. Üstteki slotumuzun daire merkezi ile aynı merkeze sahip ve çapı 18 mm olacak. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ortamda biraz çapraz bir doğrumuz var. Buna teğetsel bir ilişki veriyorum. Doğrumu seçiyorum. CTRL butonuna basılı tutarak daireyi seçiyorum ve T ikonuna tıklıyorum. Aynı işlemi gelip burada da yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra yine kendime bir centerline yardım çizgi çiziyorum. Açılı ve yatay olan eksen çizgisi ile son çizmiş olduğum eksen çizgisinin arasında 30 derecelik bir açı var. Daha sonra bu doğru üzerinde bir daire çiziyorum. Dairemin çapı 20 mm ve dairemizin merkezi olan uzaklığı 33 mm olacak. Ve yine iki tane doğru çiziyoruz arkadaşlar. Teğetlik ilişkilerini kazandırmak için. Daireyi seçiyoruz. Doğruyu seçiyoruz ve teğetlik ilişkisini tıklıyorum arkadaşlar. Aynı işlemi gelip buradaki daire içinde veriyoruz. Yine daireyi ve doğruyu CTRL ile seçip teğetlik ilişkisi ve son olarak buradaki daire ile doğrumuza teğetlik ilişkisi kazandırıyoruz. Şimdi trim budama komutunu alıp uygun olan yerlerimizi buduyoruz. Alt kısma geliyorum. Bakın şurada bir küçük nokta kaldı. Bunu da budadım. Şurada yine küçük bir yer kaldı.
Evet, bu kez dairesel bir slot var arkadaşlar. Orijinimizi seçiyoruz. Slotumuzun çemberini oluşturmak için. Burada görmüş olduğunuz daire merkezini başlangıç olarak kabul ediyorum ve şöyle şimdi gelişi güzel slotumu oluşturuyorum. Buradaki slotumuzun da yarıçap değeri 4 mm ve görmüş olduğumuz slotlarımızın merkezler arasındaki mesafesi 17 mm olacak arkadaşlar. Evet. Şeklimiz son haline gelmiş oldu. Kapalı bir kontür olduğu için feature yani unsurlar, extrude komutunu tıklıyorum ve belli bir miktar kalınlık ile şeklimizi son haline getirmiş olduk.